Peygamber Efendimiz zamanında engelli bir sahabe vardı. İsmi Amr bin Cemuh, ayağından da topaldı. Bedir Savaşı'na katılmasına çocukları izin vermemişken şimdi de Uhud Savaşı'na katılmak istiyordu. Fakat oğulları ona izin vermiyordu. O da ağlayarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme şikayete geldi. Efendimiz dedi ki, cihat sana farz değil, senin mahsurun var. Ya Resulallah, şu topal ayağımla cennetin toprağına basmak da benim hakkım değil mi? Ne olur şehit olmama engel olma dedi. Peygamberimiz bu söz karşısında duygulanarak izin verdi. Ve Uhud Savaşı başladığında topal ayağıyla seke seke düşman saflarının üstüne atıldı. Bir miktar düşmana zayiat verdikten sonra kendisi de şehit oldu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu savaş meydanında görünce o kadar duygulandı ki ve dedi ki onu cennette koşarken görüyorum. Amr'a biz topal diyoruz güya. Ama o İslam'ın ihtiyaç duyduğu anda koşuyor. Ve sen ise namaza çağrıldığın zaman, zekata çağrıldığın zaman, sadakaya çağrıldığın zaman, bir sohbette Allah kelamı dinlemeye davet edildiğin zaman değil koşmak, topallıyorsun. Hatta belki geri gidiyorsun. Şimdi ben de soruyorum. Hangimiz topal? Amr bin Cemuh mu topal? Yoksa biz mi topalız? Allah yolunda topalladığına göre sormak gerekmez mi? Hangimiz engelliyiz?